İkinci susurluk. Vay. Mafyanın hedefi devleti ele geçirmek. Vay. Nohut babalığından mafya babalığına. Vay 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 vay. 15 yaşında nohut pilav satarken zabıtayı bıçaklayarak öldüren Süleyman Çakır, işlettiği illegal kumarhanede 32 kişinin ölümüne sebebiyet vermek, çıkar amaçlı suç örgütü kurmak ve idare etmek suçlarından hakim karşısına çıkıyor. Ermiş, ne diyor bu gazeteler?
Fal yazar gibi haber yazıyorlar abi.
Ne yani, en büyük baba olamadık mı?
Abi ben bilmem o işleri.
Bilme koçum, bilme. Gel, gel otur şöyle. Bunlar adamı göğe kadar çıkarır, aslansın, kaplansın, en büyüksün yapar. Sonra da uçurumdan aşağı bırakıp parçalanmanı seyrederler. Hepsinin kanını içmezsem namerdim.
Dosyası DGM'de görülecek. İddianamesini hazırlayan savcı enteresan bir adam. Yani ayarlasak bu kadar olmazdı. O kadar dürüst ki Çakır ölmeden cezaevinden çıkamaz.
Küçükken çaldığı salatalıklar bile ortaya çıksın. Salt kumarhane davasından hüküm giymesi hiçbir şey. Özellikle 3 cinayetin tamamen onda kalmasını ve dosyaların kapanmasını istiyorum.
Müdahaleye açık bir savcı değil. Ancak dolaylı yollardan delillere ulaştıracağız.
Dürüst dedin ya, yeterince tehlikeli.
Peki ya Çakır konuşacak olursa?
Gurur Çakırlar için var. Konuşmaz. Ölecekse konuşmadan ölmeyi yeğler. Ayrıca Çakır'ın yaşaması bizim için ölmesinden daha önemli. Neydi adamın adı?
Şahin Ağa.
Şahin Ağa'ya haber sal. İhale Çakır'da kalmadan ortalığı karıştırmasın.
Hı hı.
Tombalacı bugün mü dönüyor?
Evet.
Niye geliyormuş?
Kumarhanelerini taşımak için izin isteyecekmiş.
Sanki her şeyi benden izin alarak yapıyor.
Efendim kartlar temiz. Ama siz yine de konuşmalarınızı tedbirli yapın. Mahkemede karşımıza çıkmasın.
Mahkemede karşına çıkacak bir tek bu olsun. Her şeyi üstüme yıkıyorlar.
Efendim bir şey tutturamazlar. Kumarhaneye dair bir kayıtları yok. Zaten kulüp başkasının üstüne.
O zaman niye DGM'de yargılanıyorum avukat?
Efendim baskılar...
Ne baskısı lan? Devleti yıkmaya teşebbüsle suçlanıyorum. Madem DGM'de yargılanıyorum, o zaman İmralı'ya da atsınlar.
Efendim herkes istediğini iddia eder ama bizim savunmamız sağlam.
Bu da bir iddia. Bana bak avukat. Benim kalemimi kırmaya ahdetmişler. Sen sen ol, iddianın arkasında ol. Yoksa o kalemi gözüne sokarım.
Yardım ister misin?
Tek başıma yapabilirim. İnsan istediğini yapabilir. Sadece azmetmesi gerekir. Her şey beyinde bitiyor. Beyin isterse... Ah! Ah! Ah!
Yüreğin isterse.
Bırak beni. Tek başıma yapabilirim. Bu hayatta her şeyi tek başıma yaptım. Yanımda kimse olmadı. Seni de istemiyorum. Bırak dedim. Ah! Ah! Sen kimsin? Başıma bu işleri açıp bir de iyilik meleğim mi oldun? Bırak dedim.
Kendini acındırmaya mı çalışıyorsun?
Acıdığın için mi yardım ediyorsun?
Acıdığım için değil ama böyle ağladığında sana acıyorum.
Bırak beni.
Sana niye acıyorum biliyor musun? Kendini güçsüz göstermeye çalıştığın için. İkimiz de çok kısa zaman sonra bu merdivenlerden tek başına çıkabileceğini biliyoruz. Sadece bu merdivenleri benim bacaklarımla çıkmayı sindiremiyorsun.
Sadece güçsüz olmayı sindiremiyorum.
Tanıdığım en güçlü insansın.
Sen beni ne kadar tanıyorsun ki?
Senin beni tanıdığından çok. Artık çıkabilir miyiz? Kollarım koptu. Göründüğün kadar zayıf değilsin.
Pis.
Şişko.
Görürsün sen.
Bir çay daha içer misiniz?
Teşekkür ederim.
Ben ek binaya kadar geçiyorum.
Sağ olun müdür bey.
Sana gelmemeni söylemiştim. Hayırdır?
Nasılsın?
Çok şükür. Çocuklar nasıl?
Seni çok özlediler.
Seni çok özledik abi.
Anam nasıl?
İyi ama çok öksürüyor.
İlaçlarını almıyor mu?
Alıyor abi. Gönderdiğim parayla haftada bir doktora götürüyoruz. Ama hiç istemiyor çok para gidiyor diye.
Karışmasın işime. Ben para gönderirim. Bir daha temizliğe falan gittiğini duyarsam ikinizi de gebertirim Derya.
Merak etme abi. Sen nasılsın abi? Vakit nasıl geçiyor?
Burada zaman durdu be gülüm. Burada zaman durdu be gülüm.
Avukatlar ne diyor?
Çıkarsın diyor.
Gazeteler, televizyonlar niye üstüne geliyor?
Takma kafanı. Çocuklar merak etmiştir.
Ben de merak ediyorum.
Merak etme gülüm. Söz. Yakında yanında olacağım.
Dışarıdan istediğin bir şey var mı?
Babanın yanından çık. Beni evimizde bekle. Laf söz olmasın.
Peki. Seni çok seviyorum.
Eyvallah. Aklımı bulandırma Nesrin. Hadi. Hadi.